Süspansiyonlara geldim şu an. Araba zaten orijinal hali basık arkadaşlar. Bunu daha da bassak bence gereği var mı bilmiyorum. Normal fiyatı, Allah yine bir şeyler oldu. Umarım düzelir. Umarım düzelir. Otoban haritasındayız. Şehir haritasını oynadık. Geçtiğimiz videoda köy haritasını oynadık. Bu bölümümüzde ise sürüş kısmında otoban haritasındayız. Görmüş olduğunuz gibi uçsuz bucaksız bir otoban. Araba bakalım en fazla kaçta gidecek. Oh, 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 dönmüyor. Ne oluyor ya? Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir Etiket Tofaşk bölümüne hoş geldiniz. Şu an 3. bölümü çekiyorum. Oyuna sizlerle beraber başlamıştık. Oynanışını beraber yapmıştık. İlk bölümümüzde şu an ekranda görmüş olduğunuz Tofaş'ı aldık. Modifiyesini yaptık. Test sürüşüne çıktık. Gayet güzel, keyifli bir araçtı. Görünüm olarak da hoş gözüktüğünü sizlere söyleyebilirim. İkinci bölümümüzde ise, yani bu videodan bir önceki videomuzdaysa şu anda ekranda görmüş olduğunuz yine eski nadide parçalardan bir tanesi olan Murat 131'i aldık. Modifiyesini yaptık. Bu da gerçekten hoş, kullanması keyifli bir araçtı. Ve test sürüşünü yaptık. Bunun test sürüşünü arkadaşlar oyundaki köy haritasında yapmıştık. Gerçekten güzel, keyifli bir bölümdü. Eğer onu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ve şu an arkada gördüğünüz ince bir detay var. Bunu da sizlere benden bir mesaj olarak sürpriz bir şekilde sizlere göstermiştim oynanış kısmında. Sizler de çok sağ olun, bunu dikkate aldınız ve bana destek oluyorsunuz. Daha çok abonelik gelmeye başladı. Bunun için sizlere minnettarım. Desteklerinizden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Bu videoyu çektikten sonra sizlere ben ara ara böyle yapıyorum. Topluluk kısmında bir anket açtım. Bir sonraki Etiket Tofaşk bölümümüzde hangi arabayı görmek istiyorsunuz? Hangi arabanın videosunu çekeyim? Hangi arabaya modifiye yapalım diye. Sizler bazılarınız bu anketi görmüş olabilir, bazılarınız görmemiş olabilir. Ama gelen sonuçlarda arkadaşlar BMW M3 eski kasa daha fazla oy aldı. Ben de bunun üzerine arkadaşlar şu an bu videoda BMW M3'ü alacağım. Gerçekten keyifli ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü BMW M3 biliyorsunuz BMW'nin en efsane arabalarından bir tanesi. Üstelik eski kasa olması da pastanın üstündeki çilek arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ben sizlerin fikirlerini almak için, sizleri yoklamak için topluluk kısmında ara ara anketler açıyorum. Bazılarınız dediğim gibi, az önce söylediğim gibi görüyor, bazılarınız görmüyor, bazıları görüyor katılmak istemiyor vesaire. Olsun, hiç sorun değil arkadaşlar. Ama normalde ben bugün Car Simulator 2 bölümü çekecektim. Fakat şöyle bir şey düşündüm. Şimdi oyunda biliyorsunuz seriyi takip edenler varsa Car Simulator 2'de sürekli dağ görevleri aktif oluyor.
Diğer görevler henüz açılmadı. Şu an oyunun ortalarında mıyız, sonunda mıyız? Bununla ilgili de bir fikrim yok maalesef. Ama benim temel zaten önceliğim biliyorsunuz. Seride yavaş yavaş ilerliyorum. Çok fazla seriyi hemen yiyip bitirmeye çalışmıyorum ki yapacak bir şeylerimiz olsun. Çünkü mobilde gerçekten düzgün kaliteli oyun bulmak, bu oyunu sizlere kabul ettirmek, sizlere sevdirmek, ilginizi çekmek gerçekten kolay şeyler değil. Hele ki yani mobil platformdaysanız gerçekten zor olabiliyor. O yüzden arkadaşlar görevleri bitireceğiz. Daha sonrasında rahat rahat free free takılacağız. Şimdi sizlere sormak istediğim soru arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan. Aklımda birkaç tane pick-up araç var. Arazi aracı var. Biliyorsunuz spor arabalarla dağ görevleri, dağ yarışları zorlayabiliyor. Bunlardan bir tanesi Ford'un pick-up'ı arkadaşlar. Diğeri Dodge falan. Bunlardan bir tanesini almayı düşünüyorum. Fakat bunu videoda sizlerle beraber mi yapalım? Yoksa dağ görevleri sıktı mı sizleri? Yani sıkıyor mu? Çünkü gerçekten sürekli 2-3 bölümdür sürekli dağ görevleri aktif oluyor. Sürekli dağ yarışlarını yapıyoruz. İsterseniz ben videoların dışında dağ görevlerini bitirip yeni görevler açıldığı zaman bunun videosunu da sizlere çekebilirim. Ya da istiyorsanız yeni bir arazi aracı alalım. Dağ koşullarına uygun ve dağ yarışlarından devam edelim. Kaldığımız yerden seri hiç bölmeden sizlerle beraber ilerlemeye devam edelim. Lütfen arkadaşlar yorumlarınızı, fikirlerinizi bu videonun altında belirtin ya da en sonki Car Simulator 2 bölümümüzün altında muhakkak belirtin. Sizlerin düşünceleri ve fikirleri gerçekten benim için önemli. Çünkü bana bir ışık niteliğinde sizlerin fikirlerine, düşüncelerine göre kanala şekil vermeye çalışıyorum. Çünkü burada önemli olan sizlersiniz kankalarım. O yüzden arkadaşlar fikirlerinizi, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda şu konuyla da alakalı düşüncelerinizi açıkçası merak ediyorum. Bunu yorum almak için söylemiyorum. Yorumlar zaten çok sağ olun. Belli başlı kişilerden geliyor, sürekli takipteler. O kardeşlerimize de kankalarımıza da buradan selam olsun. Car Simulator 2'de en sevdiğiniz görevler, yarışlar neler? Dağ yarışları mı, mafya görevleri mi, şehirdeki yarışlar mı, süre yarışları mı? Bunu da arkadaşlar lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gerçekten oyundaki en sevdiğiniz yarış türleri ya da challenge'lar ya da görevler hangileri merak ediyorum. Şimdi dilerseniz lafı fazla uzatmadan, çenem düştü çünkü. Yeni bölümümüze başlayalım. Hepinize keyifli seyirler. Ben BMW'yi almaya gidiyorum. Şu anahtarı artık bir teslim alalım. Evet, şimdi BMW'miz geldi. Eski kasa BMW M3. Gerçekten bu arabaya arkadaşlar ilgi, sevgi gerçekten çok fazlaydı. Ben de sizlerin anketlerde vermiş olduğunuz fikirlere göre, cevaplara göre ilerliyorum. Bu seriyi bitirebilirim ama eğer devam etmemi istiyorsanız da bunu bana yorumlarla, like'larla belirtmeyi unutmayın. Şimdi kankalar anahtarı teslim aldık. Pardon, daha almadık.
Şimdi aldık. 30K paramız vardı. Şu an 20K paramız kaldı. Bu 20K'nın tamamını da bugün modifiyeye harcamayı düşünüyorum. Araca güzel bir makyaj çekeceğiz. Daha sonrasında da oyunda hiç oynamadığımız otoban haritası var. Burada birazcık sizlerle sohbet muhabbet tadında birazcık akalım arkadaşlar. Bakalım top speed falan yapalım. Arabanın yol tutuşuna, sesine, egzozuna, kornasına, osuna busuna bakalım. Şimdi arkadaşlar yavaştan modifiyeye başlıyoruz. Sizler de çayınızı, çorbanızı hazırlayın, alın yanınıza. Videoda kalın. Evet, süspansiyonlara geldim şu an. Araba zaten orijinal hali basık arkadaşlar. Bunu daha da bassak bence gereği var mı bilmiyorum. Şöyle biraz uzaktan bakalım. Ön taraf mı? Ön tarafı biraz basalım arkadaşlar. Çok da basmayalım. Arka taraf nasıl? Bu sefer lastikler çok giriyor. Bakın mesela arabanın içine giriyor yani. Bunu istemiyorum ben. Şöyle hafif basalım. Yere de çok sürtmeyelim. Kamber yapalım mı arkadaşlar? Buna da bir kamber gider bence. Şöyle fullesek ya da hafif olsun. Ya da fullleyelim ya. Bütün hepsini fullledim. Offset diyor arkadaşlar. Burada arabayı lastiklerini içeri ya da dışarı doğru çıkartabiliyoruz. Sizlere şöyle göstereyim hatta. Çok fazla çıkarmayacağım. Biraz şöyle çıkarsak yeterli. Şimdi süspansiyon kısımlarını ayarladık. Buradaki ayarlarımızı tamamladık. Arabamız şu an bu şekilde gözüküyor. Gelelim en sevdiğimiz kısma. Modifiye. Sıradan gideceğim yine. Tavan bagaj diyor. Bakalım çeşitler neler varmış. Ya ben var ya bu sunrooflu arabalara bayılıyorum. Yine bir sunroof eklesek mi? Ben yine bir sunroof ekleyeyim şuradan. Bu oyunda arkadaşlar parçalar, modifiyeler acayip derecede ucuz. Bunu zaten önceki videolarda da size söylemiştim. Neredeyse çoğu parça, çoğu eklenti 1000 dolar falan yani. Aşırı güzel bir olay. Şimdi rüzgarlıklara bakalım. Bir şey diyeceğim. Bu nedir böyle? Bu nedir? Biri bana bunu açıklasın ya. Biri bana bunu açıklasın. Neyse şimdi diğerine geçelim. Bu birazcık daha normal arkadaşlar. Hatta en normali bu sanırım. Bu da iyiymiş. Buna arkadaşlar ben rüzgarlık eklemeyeceğim ya. Bu natural kalsın biraz. Çünkü bu natural daha Çünkü bu arkadaşlar bu araba zaten başlı başına bir afet. O yüzden bunu hiç bozmaya gerek yok bence. Rüzgarlıksız daha güzel, daha orijinal gözüküyor. Şimdi bunu geçelim. Jantlara bakalım. Jantlarımızda neler var? Bunu geç, bunu geç. Bu nasıl? Şöyle biraz uzaklaştıralım.
Şunu ekleyeceğim. Bunu ekledim. Ekstralar kısmımız boş. Herhangi bir eklenti yok. Aynalarımıza bakalım. Tek bir çeşit aynamız var. O da buymuş. Ne fark var hocam? Siyah yapıyor. Tamam, bunu alalım. Zaten çok bir çeşidimiz yok. Karlı kısmımızda neler varmış? Arabanın altına bu şekilde bir eklenti yapalım mı? Yapalım. Bunu da geçtim. Ön farlara bakıyorum. Ön farlarımız kesinlikle bu. Bunu tartışmaya bile gerek yok. Ön tampona bakalım. Burada da birkaç çeşit var. Çok fazla çeşit yok. Yaklaşık 2 tane falan ön tampon seçeneğimiz var. Ön tamponda nasıl yapalım? Şu şekil yapalım. Bu daha çok hoşuma gitti. Arka stopumuz mevcut değil. Herhangi bir eklenti yok. Panjurlara bakalım. Bunsuz olmaz. Bunu da ekleyelim. Direksiyon kısmımızda neler varmış? Bu daha çok hoşuma gitti. Bunu yapacağım. Teybimize bakalım. Şu an için bu BMW'de herhangi bir sıkıntı yok. Bir önceki videomuzu izleyenler varsa bilirler. BMW M5'i almıştım. Modifiyelerde acayip derecede hatalar vardı. Ben de bunun üzerine tabii ki de o arabanın videosunu çekmedim. Onun yerine gittik Murat 131'in videosunu çekmiştim. Umarım bunda da öyle bir şeyler çıkmaz. Gayet şu an iyi gidiyor ama. Teyip kısmımızda herhangi bir eklentimiz bulunmuyor galiba. Yok. Ya yine bir şeylerin fiyatı çıkıyor ama görünürde herhangi bir değişiklik yok. Koltuklarımıza bakıyorum. Koltuklar bu şekilde olsun. Birazcık böyle bir BMW'ye bindiğimizi hissedelim arkadaşlar. Diğerleri birazcık sade kalmış. Hoparlöre bakalım. Arkaya biliyorsunuz ben genellikle ekliyorum. Bunu ekleyelim. Ön kaputumuzda ise tek bir çeşit aktif. Bunu ekleyelim. Arka tamponda neler varmış? Bunlar hatalı galiba ya. Bu ne böyle? Oyunda bazı hatalar var. Umarım en kısa zamanda düzelir. Çünkü zaten içi boş olan bir oyun. Bu tür hataların da olması insanın canını sıkabiliyor. O yüzden buraya es geçeceğim. Burada herhangi bir şey yapmıyorum. İç dizaynımıza bakalım. Şunu ekleyelim. Ön cam etiketlerinde herhangi bir şey yok. Arka cam etiketlerinde herhangi bir şey yok. Yan camlara bakalım.
Yan cama da bir şey de eklemek istiyorum. Türk bayrağı var. Türk bayrağımızı ekleyelim. Geçenki videoda ekleyememiştim. Paramız yetmemişti. Bugün bayağı bir sağlam para kastım. Aracımız bu arada arkadaşlar bilmeyenler için belki görmemişsinizdir. Dikkatinizden kaçmıştır. 10.000 dolar bu aracın normal fiyatı. Allah, yine bir şeyler oldu. Umarım düzelir. Umarım düzelir. Paspasa bakalım. Şunu ekleyelim. Ön antende bir şey yok. Şapkada bir şey yok. Egzozda yine bir şey yok. Buradan geri çıkalım. Bazı modifiye seçeneklerinde ekranla oynadığınız zaman hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla arkadaşlar ekranla oynamamaya çalışın. Aksi takdirde maalesef bütün yaptıklarınız çöp olabilir. Şimdi bunu hangi renk yapsam? Bunu tabii ki de ben kırmızı yapacağım. Bu ne ya? Arabanın yanında bir şeyler var şu an. Yine bir hatayla karşı karşıyayız. Bunu ben ekledim mi? Bunu ben eklemedim ki. Bu ne hocam böyle? Böyle bir şey yoktu yani. Biz böyle anlaşmadık. Ona yeniden bir bakmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuna bakayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Boya kısmına geçeceğiz. Evet, tekrardan geldim. Baktım. Arabanın tamponun modeli öyle herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Çok sık gördüğüm bir olay değil bu arka tamponun bu hali. Biliyorsanız sizler biliyorsunuzdur zaten. Bir çeşit model mi yoksa bir hata mı? Bunu sizler karar verin. Şimdi gövde boyada bakalım hemen şuradan hocam. Birazcık rengini koyulaştırsak mı? Nasıl olur biraz koyu yapsak? Çok koyu oldu. Şu şekil iyi bence. Evet. Farlarımız yalnız var ya, canavar canavar. Bunu geçtim. Cam boyaya bakalım. Cam boyamızda neler var?
3 hours later.
Cam boyasında herhangi bir hareketlilik göremiyorum. Belki benimle alakalıdır. İç boyamızda neler varmış? Bakalım hemen. Şu şekil bence lacivert iyidir. Güzel gider. Jantlarımız arkadaşlar. Jantlara bakıyorum. Jantlar beyaz kalsın bence. Evet. BMW M3'ümüzün son şekli bu şekilde. Sizce aracımız nasıl oldu? Bence gayet şu an güzel duruyor, hoş duruyor. Bakalım sürüş kısmında bizi neler bekliyor? Nasıl bir performans gösterecek? Bunu sizlerle beraber göreceğiz. Bu arada stickerlarımız varmış. Stickerlardan neler yapabiliyoruz?
1 hour later.
Evet, şu bombayı eklemek istiyorum. Şöyle orta kısma. Bakalım şöyle biraz döndürürsek olacak herhalde. Buradan kendimiz ayarlıyoruz. Telefonda olduğum için biraz zorlanabiliyorum. Evet. Bunu uygula diyelim. Yan tarafa da bir şeyler ekleyelim. Yan tarafta neler varmış? Yan tarafa da şöyle bir yazı ekleyelim. Buradan başka neler eklesek? Şu an sanki biraz ters yazıyor gibi. Bunu başka tarafa alabiliyor muyuz? Bu bu tarafa mı uyacak? Yo. Yazı biraz ters sanki arkadaşlar. Bakın. Tersten yani. Burada da bir sıkıntı var. Hepsinde mi öyle? Yo, bunda düz mü? Yazılarda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Ters duruyor. Bakın mesela şöyle ayarlıyorum ama ters. Yani istediğiniz kadar evirin çevirin yine de ters yani. Şuna bakalım. Yazılar hep ters. Neyse, biraz büyütelim. Bunu da uygula diyelim. Evet, birazcık bu yazı kısımları sıkıntılı arkadaşlar ama arabamız anlık olarak bu şekilde. Şimdi dilerseniz sürüş kısmına doğru geçelim. Bakalım arabanın performansı nasılmış. Öyleyse haydi otobana geçelim. Oyuna başla dediğimde yanlış yere tıklamışım. Haliyle yanlış yere tıklayınca da çoklu odaya girmiş bulundum. Reklam izledim. Buraya girdik kankalar. Şu an online moddayım. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. Belki MS yükselebilir. Belki kasma yapabilir. Tam bilmiyorum. Bakın hatta şurada diğer oyuncuları da görebilirsiniz. Bir tanesi şurada titreyip duruyor. Daha yanına gidelim şöyle. O da arkadaşlar BMW M5 almış. Onun arabası da bu şekilde ama bizim arabamız canavar arkadaşlar. Çocuk şu an oyundan çıktı. İnternetle ilgili bir sorun yaşıyordu. Bu şekilde kısa bir sürüş yapacağız. Öncelikle şuradan bir kapıları açayım arkadaşlar. Sizlere şöyle bir arabanın sağını solunu bir göstereyim. Kaputu da açar mısın lütfen? Şöyle bir arabadan inelim.
Kaputu neden açmadı? Bakın arabamızın dışı bu şekilde. Gerçekten efsane gözüküyor. BMW M3 candır. Gerçekten BMW M3 candır arkadaşlar ama kaputu açamadım. Buradan açabilecek miyim? Bakıyorum herhangi bir tuş çıkacak mı? Bir bacağım arabanın içine giriyor. Yok, burada bir herhangi tuş göremedim. Şöyle bir daha iç kısma mı girelim? Kaputu aç diyorum. Kaputu açmıyor. Bütün kapıları açıyor ama kaputu açmıyor. Yine birazcık sıkıntı var gibi. Sadece kaputu aç desek yine açmıyor. Arabanın motorunu sizlere maalesef gösteremiyorum kankalar. Arabamız bu şekilde gözüküyor. Gayet hoş duruyor bence. Rengini de kırmızı yaptım. Kırmızıyı seviyorum zaten. Kırmızı ve siyah benim favori rengim. Şimdi şöyle yavaştan bir gazlayalım. Yeni arabamızla. Otoban haritasındayız. Şehir haritasını oynadık. Geçtiğimiz videoda köy haritasını oynadık. Bu bölümümüzde ise sürüş kısmında otoban haritasındayız. Görmüş olduğunuz gibi uçsuz bucaksız bir otoban. Araba bakalım en fazla kaçta gidecek? Oh, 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 dönmüyor. Ne oluyor ya? Gidip gidip gelmeler oldu orada bir. Evet, devam. Yardırıyoruz. Kaçta gidiyoruz? Burada hız göstergesi yoktu sanırım. Nasıl bir araba oyunuysa hızımızı göremiyoruz maalesef. Ama şu an bayağı bir hızlı gittiğimizi söyleyebilirim kankalar. Dümdüz yol basıyoruz zaten, yardırıyoruz. Trafik yok, bir şey yok, rahatız. Şimdi şöyle bir iç kameraya geçelim. Sizlere arabanın içini göstermek istiyorum. Şöyle bir ani fren yapalım. Arabamızın içi de güncel olarak bu şekilde. Bakın şurada bir uyarı yazısı var. Direksiyonu bu şekilde yaptık. Şu şekilde güzel eklentilerimiz mevcut. Üst tarafta sunroofumuz var. Sunroofsuz asla. Sunroof benim kırmızı çizgim arkadaşlar. Bakın şöyle bir oyuncak kaplanımız var. Momo Italy. Paspasımız zaten yakıyor. Evet, aracımızın içi bu şekilde. Birazcık da içten kullanalım. Çünkü ben genellikle iç kamerayı seviyorum. Bundan sonra arkadaşlar Car Simulator 2'de de iç kameradan ağırlıklı olarak sürüş yapmayı düşünüyorum. Oyunu o şekilde oynayacağım. Eğer dış kameradan sürmemi de isterseniz bunu bana yorumlarda belirtin. İç kamera beni daha çok sarıyor. Bilmiyorum, oyuna daha çok odaklanabiliyorum. O yüzden iç kamera candır.
Ve otoban haritasını nasıl buldunuz kankalar? Bu oyundaki en sevdiğiniz harita hangisi oldu? Biliyorsunuz 3 tane haritamız var. 3 tane araçla da 3 tane farklı haritada oynadık. En sevdiğiniz harita hangisi? Ya cidden biz hızımızı niye göremiyoruz şu an? Ha, göstergeden bakabiliyorum şu an ama şu an dip gaz gidiyoruz kankalar. Kaçla gidiyoruz? 280 ile mi gidiyoruz? Öyle bir şey. Şu an ibre bayağı bir fullendi. Hatta başa dönecek şimdi. Yani sıfırlayacak kendini, başa dönecek. Tekrardan devam ettirecek. O derece. Bakın hatta gidiyor. Göstergeye bakınız, göstergesine. Şu an fullledik gazı. İbre yetmiyor. Arabaya ibre yetmiyor. Siz düşünün. Şu an oyundan çıkasım gelmedi. Böyle boş yolu bulmuşum dümdüz. Neyse artık şurada arkadaşlar bir kenara çekip videonun yavaştan sonuna gelelim. Video zaten şu an bayağı bir uzadı. Yarım saat falan oldu. Hatta geçti diyebilirim. Evet. Bir etiket Tofaşk bölümümüzün daha sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek veren herkese, videolarımıza ilgi gösteren, beğenen herkese gerçekten çok minnettarım. İyi ki varsınız, hepiniz cansınız kankalar. Daha hala abone değilseniz ücretsiz şekilde kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve videoları da likelamayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif ederseniz yeni videolardan anlık bir şekilde haberdar Bildirim zilini de aktif ederseniz yeni videolarımızdan anlık bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bazen bildirimlerde sıkıntı olabiliyor kankalar. Ara ara kanala da göz atmayı unutmayın. 2-3 günde bir kanala video yüklemeye çalışıyorum. Müsait zamanım olduğu zaman, enerjim de olduğu zaman 2 günde bir falan kanala video yüklemeye çalışıyorum. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın.